Bir iki dakika vaktin var mı konuşalım?
Tamam.
Bak kızım, sen de ben de kanun insanıyız. İkimiz de MKC'yi iyi tanıyoruz. Ama bu son yaptığıyla kendini yaktı.
Ben avukatı sıfatıyla
Bak avukatı sıfatıyla değil, karısı sıfatıyla konuş. Hatta daha da ötesi benim gelinim olman sıfatıyla konuş.
ne diyeyim? Halimiz ortada işte.
MKC'nin peşinde sadece ben yokum.
Ona bu iftirayı atanlar mı?
Bilmiyorum. Belki başkaları da.
Peki nerede olduğuna dair bir fikriniz var mı?
Ben senin kocanla yıllarca mesai yaptım. Kendisi çocuktu. Kaan'ın doğduğu gün büyüdü, adam oldu. Onun tek zaafı evladıdır. Er veya geç bugün buraya gelecek.
Böyle bir aptallık yapmaz.
Yapar. Kaan için basketbol bileti bulacağım diye kara borsa şebekesine bulaşmış adam.
Sizin burada olacağınızı tahmin eder.
Biz burada olmazsak gelir.
Anlamadım.
Bak biz burada olmayalım. O evine gelsin. Oğlunu görsün, öpsün, hasret gidersin. Sonra sen bana telefon et. Ben gelip onu paşa paşa alayım. Hı?
Yok, yok olmaz Yüksel abi olmaz. Gözetleyin evi gelmesin daha iyi. Kaan yıkılır.
Kaan benim de torunum. Ben onu üzecek bir şey yapar mıyım?
Olmaz Yüksel abi olmaz ya.
Kendisi teslim oldu diye sevk edeceğim savcıya. Zararın neresinden dönersek kârdır.
Bir ömür affetmez beni abi.
Bak kızım, eğer böyle yaparsan MKC'nin öyle pek uzun bir ömrü olmayacak. Peşindeki adamlar kolu kanadı kırık yakalayacaklar onu. Beni dinle. Sonra çok üzülürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.